Aman canım Kemal amcacığım yani sen teşekkürünü ettin zaten.
Ay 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 öyle kuru kuruya teşekkür olur mu ya? Ben seni çocuklarımla tanıştırmak istedim. Hani bir yemeğe davet edeyim dedim A- ama görüyorum ki sen benden önce gelmişsin. <laughs>
Kalbiniz temizmiş o zaman yani.
Evet Kemal amca biz hallettik o konuyu.
Ama yok, ben bunun hesabını sorarım. Yakalarım.
Yok sakin ol.
Yok baba öyle değil ben. Beni biliyorsun yani.
Oğlum biliyorum işte o yüzden sakin ol.
Haluk'cum e, eminim polisler gerekeni yapacaktır. Zaten babam gitmiş polise değil mi babacığım?
Tabii kızım gitti.
Bak, akşam akşam asabım bozuldu ha.
Ya sen asabını bozma damat sakin ol.
Ya sakin olayım baba. Bak gece olmasa sen Allah korusun.
Helvanı yiyorduk yani.
Emine!
Ay ben çay getireyim.
Ya sakin olun çocuklar ya. <laughs> Sinirlenecek bir şey yok. Allah'tan gece var ya. Gece oldu mu hiç korkmayın bize bir şey olmaz.
Merak etmeyin Kemal amcacığım. Bundan sonra daha da yakınınızda olacağım.
Evet işte bu.
Benim korsan ürünlerle ilgili hiçbir bilgim yok komiserim.
Halil'ciğim haklı komiserim. Bizim ilgimiz yok. Korsana hayır.
Hüseyin abim haklı komiserim. Korsan almam, aldırmam.
Kahrolsun korsan. Bizim tek amacımız vardı. Türk ve Japon halklarının yakınlaşması.
Yeter susun.
Bir nevi kültür elçiliği komiserim.
Oğlum susun dedim. Bütün ürünlerinize el koyuldu.
Hadi ya.
Ayrıca para cezası ödeyeceksiniz.
Ne? Para cezası mı? E, Kaç para?
Kesilince görürsün kaç para olduğunu.
Eyvah.
Bir daha sizi böyle korsan ürün satarken görürsem hiç acımam, atarım içeri. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komiserim. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Komiserim ben diyorum ki hani telefonu alsam bunları da kanalımda yüklesem, paylaşsam.
Gece. Oğlum bak bundan sonra yani beni bir babam bil. Ne zaman başın sıkışırsa beni arıyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık Kemal amca, tamamdır.
Baba gelir misin?
Geliyorum.
Ha babacığım çayım bitmiş. Bir çay daha alır mısın?
Ah yavrum alırım tabii ya. Ha gece de içer değil mi ya?
Ee, olur vallahi içerim ama zahmet olmasın.
Aman canım ne zahmeti olur mu öyle şey ya? Kızım getirir.
Ee, tabii getiririm de e, ben kek getireceğim. Yardım edersen iyi olur aslında. Yabancı değil babacığım gece. Benim çok eski arkadaşım.
Ha.
Geldim geldim. Çok mantıklı.
Ee, iyi o zaman tamam.
Tabii.
Babamın üzerine arabayı kim sürdü çabuk anlat. Herhalde tesadüfen orada değildin.
Tabii ki tesadüfen orada değildim. Senin sevdiklerini korumakla meşguldüm. Çünkü sen benimle buluşmayı sürekli reddediyorsun.
Sevdiklerimin senin korumana ihtiyacı yok.
Emin misin? Meltem, sen benimle buluşmadıkça Daha kötü şeyler olacak. Ve bir nokta gelecek ve ben de hiçbir şey yapamayacağım. Anlıyor musun?
Ben seninle hiçbir yerde buluşmayacağım. Ne anlatacaksan burada anlat.
Olmaz. Anlatamam.
Minik Çetinoğlu su istedi.
<laughs> Gel biz de şey çay şey yapıyoruz.
Çay hazırlıyoruz. Gelecektik. Konuşacağımız konu uzun ve önemli. Bu şekilde bölünerek konuşamayız. Oturup konuşmamız lazım. Hem de hemen. Biliyorsun artık vaktim yok. Duydun, sen de duydun. Bir gece daha mühlet verdiler bana.
Ya ben anlamıyorum ki bizim ne zamanımız kalmadı, ne konuşmamız, ne bu, ne bu?
Meltem burada anlatamam, ısrar etme. Bak sadece şunu bil. Eğer bugün babanın yakınlarında olmasaydım, baban şu an burada olmayacaktı. Bak, sen duymaya dayanamıyorsun, ben gerçekleşmesini engellemeye çalışıyorum, anladın mı? Bak, şimdi senden tek isteğim var. Bir an önce toparlan. Ve hiç kimseye hiçbir şey söyleme. Gönül'e ve Sultan'a artık hiçbir şey anlatma. Gece artık beni aramıyor de bitsin, tamam? Bu konuyu daha fazla kişi bilmesin. Çünkü günün sonunda işler kötüye giderse daha az kişinin canı yansın Meltem. Anlıyor musun beni?
Meltem Hanım izninizle ben gidebilir miyim?
Tabii ki teşekkür ederiz Emineciğim, sağ ol.
Rica ederim, ne demek.
Emine geç oldu, ben seni bırakayım istersen.
Ay yok canım, ne gerek var?
Ee, Haluk ben bırakayım. Nasıl olsa kalkacaktım yani. Hı? Öyle değil mi Meltem, ben bırakayım.
De, tabii ya, yani gece yabancı değil, bıraksın Emineciğim seni, değil mi Haluk?
Ay Meltem Hanım ayıp olmasın şimdi zah.
Ya ayıp mayıp olmaz Emine ya, olur mu öyle şey? Gece artık aileden sayılır ya.
Aynen öyle Kemal amca.
Eyvallah gece.
Estağfurullah abi. Ne demek? Evet. O zaman
Memnun oldum. Gene gel.
ben de çok memnun oldum. Her şey için çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Geleceğim.
Tamam, tamam.
Kemal amca.
Gece görüşürüz, kendine iyi bak.
Yarın haberleşelim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Meltem Hanım.
Oo, karakol müdavimleri de geldi.
Espri yapma Yakup, şey yap.
Ben size demedim mi korsan ürün satmayın diye?
Bizimkisi korsan değil Yakup. Alt tarafı tişört, saç bandı.
İş basına yansıyınca büyüdü Yakup.
Halil'in de başını yakmışsınız.
Tüm internet ondan bahsediyor abi.
Niye?
Ya adamın başını yaktınız abi. Karakolluk ettiniz adamı da.
Olur mu ya? Bizim sayemizde yıldızı parladı adamın.
Kendi halinde kanal olan bir arkadaştı. Abi sen elinden tuttun onun.
Üstündeki tozunu aldım, parlattım, piyasaya sürdüm.
T T oldu abi adam sayenizde. Herkes Halil'in karakola düştüğünü konuşuyor.
Reklamın iyisi kötüsü yok arkadaşlar. Hadi dörtlüyü kuralım.
Oğlum hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam ediyorsun ya. Seni çok takdir ediyorum.
Yakup, ben arkama bakmam. Sadece insanlar arkamdan konuşur.
Abi taşı yine gediğine koydun.
Şükrücüğüm, şimdi küçük insanlar konuşur. Büyük insanlar da konuşturur.
Oh.
E çocuklar bana müsaade.
Müsaade senin baba.
Heh.
Babacığım bu akşam burada kal, gitme.
Yok be yavrum, gideyim evime ya.
E kalsaydın ne güzel bak, uzun zamandır kalmadığın sabah beraber kahvaltı ederiz değil mi Haluk?
E doğru.
E, kızım ben eve gideyim, sabah kahvaltıya gelirim ya.
Baba ne diye öyle git gel yapacaksın? Meltem haklı, kal işte, yabancı yer mi?
Ya tabii ki yabancı değil oğlum ama ya şimdi benim çiçeklerimi falan sulamam lazım sabahleyin.
Aman baba, çiçeklerini rica ederiz. Komşulardan biri sular yani, şimdi bir çiçek için gitme. Kal işte burada, kırma beni.
<laughs> İyi peki tamam, kalalım o zaman.
Hey, ben senin üstüne rahat bir şeyler getiririm.
Ha, gel ben de geleyim sen.
Gel, gel.
Ben de şimdi yatağı hazırlarım. Öyle şey.
Tamam canım.
Heh. Emine, eve vardın mı?
E, vardım Meltem Hanım.
İyisin değil mi? Bir sorun yok yani.
Ya iyiyim tabii, ne sorun olacak ki?
Hayır yok canım, ne olacak? Hani ben merak ettim gece öyle seni eve kadar götürdü mü diye, ondan yani.
Evet, kapının önüne kadar geldi. Sağ olsun. Ay Meltem Hanım ya, çok iyi arkadaşınız varmış vallahi, helal süt emmiş.
Ya.
Eve girdim, camı açtım, elimi de böyle bir güzel salladım gitti yani, o kadar.
İyi hadi tamam o zaman peki madem. İyi geceler. Sağ ol.
Size de iyi geceler.
Eğer bugün babanın yakınlarında olmasaydım, baban şu an burada olmayacaktı.